Merhaba arkadaşlar, bir videoma gene hoş geldiniz. Bu sefer bir korona <laughs> videom var.
Korona videosu mu?
Evet.
Kuzey, şimdi Almanya'da neler oluyor bir anlatır mısın?
Yani her yerde korona var.
Herkes merak ediyor. YouTuber Kuzey ne yapıyor? Evet.
Yani okullar kapandı.
Evet.
Yani güzel ve kötü.
Peki ee, spor yapabiliyor musun?
Evet, burada yapıyorum.
Ama burada dediğin bizim bahçenin önünde, evin önünde yapabiliyorsun ama maçlar yok.
Evet.
Hiçbir şey yok.
Evet, her şey gitti.
Değil mi? Biz kalelerimizi koyduk böyle. Değil mi Doğu Kuzey? He?
Evet.
Peki ne ne heh. Tamam, Doğukan da geldi. Neleri özlüyorsun Kuzey?
Arkadaşlarımla futbol oynamak ve maçlarda gene kazanmak istiyorum.
Peki Fenerbahçe'nin maçları da yok. Değil mi?
Ya, doğru doğru.
Ha? Peki bugün çok güzel bir haber aldın. Ne haberi aldın? Bir de onun haberini ver istiyorsan.
Ne almıştım?
Okulla ilgili.
He, em, çok güzel bir haber aldım. Oku, yani bir anaokulum bitirdim.
İlkokulu bitirdin.
Bitireceğim ve em, buradaki en iyi okul beni seçti.
Evet. Heh.
Beni istiyorlar.
Ne öğreneceksin orada peki?
Fransızca ve em, İngilizce biliyorum hepsini ama daha fazla bileceğim.
Almanca. Harika. Harika. Peki bu korona ile ilgili ne demek istersin arkadaşlara? Bir mesaj vermek ister misin?
Ev, yetmiş beş yaşında, altmış beş yaşındakilerin üzerinde evde kalsınlar.
altmış beş. Kalsınlar. Bir de mesafe korusunlar değil mi? iki metre.
Evet, iki metre.
Kale yaptım ben, kale yaptım.
Sen kale mi yaptın Doğukancığım? Bakayım. Evet, Doğukan da şut çekmiş, kale yapmış. Çok güzel.
<laughs> Ya.
Harika. Onu yapsınlar. Çok el, elle dokunmasınlar değil mi Do- Kuzey?
Hı hı.
He?
Her yere dokunmayın.
Evet. Sen bu yüzden mi çok fazla video atamadın?
Evet.
Normalde bizim bu hafta sonu nereye gidiyorduk? İptal oldu.
Ee,
Bir yere uçuyorduk. Nereye uçacaktık?
Türkiye.
Türkiye uçacaktık. Onu da uçamıyoruz. Kaldık. Değil mi?
Hı hı.
Sünnet düğünün iptal oldu.
Hepsi bitti.
Her şey iptal oldu değil mi Kuzey? Ama güzel günler gelecek bir de, değil mi?
Geçiyor.
Peki hadi bakalım Kuzeyciğim, arkadaşlara bir bay bay de, bir sonraki videonda bakalım nerede olacaksın?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Likelamayı ve abone olmayı. Bay bay.